Çekiliyor.
Bugün gönderdiler zaten.
Yani anlatmaya çalıştığım olay o.
Hiç görüşmeye gittim.
Dedik ki hoca gelsin. Ya Göztepe'lidir. Bize yanlış yapmaz. Biz oyuncularla, hocayla konuşalım. Hangi oyuncu istiyorsa bize katkı sunacak oyuncuları alalım. Yani beraber hareket edelim. Ortak bir şey olsun. Yani benim oyuncum, senin oyuncun, Ahmet'in oyuncusu diye bir oyuncu yok. Biz Göztepe'nin çalışan personeliyiz. Yani ben de Göztepe'den büyük değilim. Oradaki hiçbir oyuncu da büyük değil. Bizler gelip geçeceğiz. Kalıcı olan tek bir şey varsa o da kulüp. Bu bütün herkes için geçerli. Hiç kimse Göztepe'den büyük değil. Ben dahil. Bence de kulüp yönetimi dahil yani. Sonuçta seksen, seksen sekiz yıl mı oldu? seksen sekiz yıldır devam eden kim var? Göztepe'nin ismi var. Göztepe var yani. Göztepe olmasa biz bugün burada olabilir miydik? Bunları konuşabilir miydik? Bu toplantının amacı o zaten. Ama benim kendi mantığımda, benim kendi mantığımda transfer hocanın görüşü de alınır, transfer komitesi de olur, scout ekibi de olur. Bunların raporları doğrultusunda olur. Fakat öyle olmadı. Bakın açık söylüyorum, öyle olmadı. Yani bunu itiraf ederek söylüyorum. Ha bu konuda ben aciz mi kaldım? Hayır, ben yeter ki dedim. Ya dedim hoca bunu istediğine göre geçmişte dört sene Göztepe'de futbol oynadı. Bize kötü bir şey getirmez anlamında söyledik ve okeyledik. Ha kötü bir şey mi geldi? Bence kötü bir şey gelmedi ama şu anlamda eksiğimiz var. Aynı tip oyuncu çok fazla var. Yani birbirine benzer özelliklerde eşdeğer oyuncular çok fazla var. Bazı oyuncuların daha fazla e, performans olarak sıyrılabilen, daha fazla elit olması gerekiyordu. Bu konuda bunu da biz de zamanla takımın içine girerek oynadık. Çünkü o oyuncuların geçmişiyle ilgili çok fazla bilgi sahibi de değildim. Bilgim de yoktu yani. Aynı tip oyuncumuz var.
Hocam, hocam ben bir şey sorabilir miyim? Özgür Zengin'in gelecek planı var mı Göztepe ile ilgili? Ya da Göztepe'nin şu anki bünyesi Özgür Zengin'e bir gelecek planını hayata geçirecek olanakları sunma gücü var mı? Sizin görüşünüz? Çünkü sezon başında sizin şöyle bir beyanatınızı hatırlıyorum. E, altyapıdan kazanacağımız çocuklarımızla iki sezon sonra beş altı oyuncuyu rahatlıkla e, altyapı patentli futbolcular olarak takıma kazandıracağız demiştiniz. Nedir Özgür Zengin'in gelecek planı?
Gelecek planı nedir biliyor musunuz? sekiz sekiz sekiz. Bunu daha önce de söylemiştim. sekiz tane altyapı oyuncusu, sekiz tane oynadığı ligde gelecek vaat eden genç oyuncu, sekiz tane de üst ligden ve o ligin en iyi oyuncularının olduğu yirmi dört kişilik bir takım oluşturmak. Şu anda bizim A takım kadromuzda zaten uzun yıllar sonra Göztepe'de A takım kadrosunda on sekizde yer bulan, zaman zaman oynayan altı tane oyuncumuz var. Altyapıdan gelmiş altı tane oyuncumuz var. Bugün İsmail Can var, Fethi var, Ramazan var, Kaleci Doğancan var, Göktuğ var. Yoldaş antrenmanlarda zaman zaman artık kadroya girmeye başlayacak.
Ee, Halil var geçen yıldan biliyorsunuz ki e, bu oyuncuların sayısını artık oynayabilecek düzeye getirmek önemli. Şimdi bu oyuncular neden süre alamadı? Bu oyuncuların doksan beş ve doksan altı doğumlu bu oyuncular. Şimdi onların içinde en çok süre alan Ramazan oldu. Ramazan yine süre almaya başlayacak. Yani alt, Volkan'la beraber eşdeğer aynı mevkinin oyuncuları ve süre almaya başlayacaklar. Bunlar zamanla süre aldıkça o bizim önümüzdeki yıllar için hedeflediğimiz o plan mutlaka mutlaka uygulamaya geçecek. Yani bugün o belki de şeyi yaratamayacağız. Biz bu sene için şunu planlamıştık. beş tane kadromuzda oyuncu olsun altyapıdan. Bunlar zamanla kullanılabilecek bir seviyeye geleceklerdir. O heyecanı attıktan sonra, A takım atmosferini yakaladıktan sonra geleceklerdir. Ama gelecekle ilgili planım sekiz tane altyapı oyuncusu, sekiz tane ligin en iyi oyuncusu, yani bulunduğu ligin gelecek vaat eden oyuncusu, sekiz tane de gerçekten abilik yapabilecek, tecrübeli, isim olarak belli bir kariyere gelmiş, kişilik ve karakter olarak da Göztepe'yi taşıyabilecek oyuncu grubuydu. Göztepe'nin tabii ki bu planı uygulayabilecek bir potansiyeli var. Yani Göztepe'nin bu planı uygulayabilecek hem gücü var, hem geçmişi var, hem taraftar profili var, hem de bunu uygulayabilecek bir kulüp yapısı var. Özellikle tesis yapıldıktan sonra bu konuda daha da rahat konuşabiliriz yani. Yani tesis Mart ayında bittikten sonra çok daha rahat bu konularla ilgili planlama yapabiliriz. Ama o planların içinde ben olurum olmam onu bilemem. Neden bilemem? Çünkü çok sabırsız bir camiadayız. Biliyorsunuz antrenörün valizi her zaman kapının arkasında hazırdır Türkiye'de. Bugün siz üç yıllık plan yaparsınız, beşinci maçtan sonra yapacak bir şey kalmaz. Vedalaşmak zorunda kalırsınız. Burası Türkiye.
Ama hocam o söylemi de artık bence bir kenara bırakmakta da yarar ve fayda var sizin açınızdan. Yani hep istifa mantığı kafanızdan oynatırsa hedefe giden bir takımda biraz zorlanma olur diye düşünüyorum. Yani bence yeterince takım bir ivme kazandı yani. İstediği seviyeye de yavaş yavaş gelmeye başladı ve sizde de bir heyecan var. Yani siz o heyecanı fazlası hissetmeye başlamışsınız. Bu heyecan sizi tabii ki başarıya götürecektir futbolcularla birlikte. Bence artık istifa sözcüğünün ben rafa kaldırılmasından yanayım.
Ben bir de sabırsız.
O olmamalı yani.
Şimdi şunu söyleyeyim. Ben hayatım boyunca çalıştırdığım hiçbir takım, diyeceksiniz ki onlar altyapıydı. Ee, hiçbir takım üçüncü olmadı. Ya birinci bitirdik ya ikinci bitirdik. Hiçbir takımda üçüncülük yaşamadık. Ben bazı şeyleri kabullenemiyorum. Tamam, şöyle yenilirsiniz bakın. Sahaya çıkarsınız. Elinizden gelen her şeyi o gün sahaya yansıtırsınız. Ve yenilirsiniz. Yapacak bir şey kalmaz. Bireysel hata da olabilir. Mesela Malatya maçında çok iyi mücadele oldu. Bireysel hatalardan goller yedik. Çok önemli değil. Ama o gün yenildik. Fakat mücadele üst düzeydeydi. Mesela Sarıyer maçının ikinci yarısındaki mücadele üst düzeydeydi. İlk yarısı için konuşmuyorum. Ama Şöyle acizlik bir durumda ben çok hırslı bir kişiliğim. Yani hayatımda da hep öyleydim. Dolayısıyla da yediremiyorum bazı şeyleri. Yani oyuncu sahada mücadele etmediği zaman, koşmadığı zaman, ne bileyim e, o e, kafa topuna, yani oradaki tekmeyi, tekmeye bulunduğu pozisyonda kafayı sokacak cesareti, yüreği yoksa ben dayanamıyorum yani. Dayanamadığım noktalarda da insan üzülüyor. Yani üzüldüğün için de bazen diyorsun ki acaba tıkanıyor muyum? Yani kulübün önünü mü açmamız gerekiyor? Yani çünkü herkes burada sportif başarı peşinde arkadaşlar. Başarı olmadıktan sonra burada hiç kimsenin durma şansı yok. Sonuç endeksli bir yerdeyiz. Yani siz istediğiniz kadar plan program yapın, sonuç endeksli bir yerdeyiz. Bizler de bunu sonuca yansıtacağız. Başka bir çaremiz yok.
Hocam peki Erhan Hoca kurdu dediniz takımı, futbolcuları ya da en başta getirmişti. Bir de camia sabırsız dediniz. Ona karşı da sabırsız davranıldığını düşünüyor musunuz? Şimdi aynı durumda siz de tabii ki bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz ve şu anda sabırsız davranılıyor. Çünkü başarı istiyor, kulüp istiyor, taraftar istiyor. Değil mi başkanım? Sizce?
Şimdi bakın Erhan Hoca'nın, herkes buradayken söyleyeyim o zaman. Erhan Hoca'nın gitmesinin nedeni Gazi Osman Paşa maçı değil.
Heh, bu daha iyi hocam.
Açık ve net. Erhan Hoca'nın gitmesinin tek nedeni Erhan Hoca'nın teknik direktör. Biz bakın biz baştaki toplantımızı hatırlıyor musunuz? Başkanın olduğu toplantıyı. Biz dedik ki teknik direktörün saha içerisinde görevini, bütün konsantrasyonu, motivasyonu saha içine vermesi için bizler buradayız dedik. Biz saha dışındaki olayları halledeceğiz. Hocam saha içindeki olayları halledecek. Fakat zamanla hocamın saha içindeki isteklerin dışında saha dışındaki olaylara yönelmesiydi başkanı bu noktaya, bu kararı alan, bu kararı almasını sağlayan neden. Kararın almasının içinde zerre kadar Özgür Zengin'in herhangi bir payı yoktur.
Yok, Özgür Zengin olarak, Özgür Zengin'le alakası yok hocam, sabır olarak söylüyorum.
Bakın size açık söylüyorum, yani gizlim saklım yok. Kararda, kararda tek bir neden vardır. Saha dışındaki bir takım taleplerinin, kendi kişisel taleplerinin Göztepe'nin var olan, Göztepe'nin var olan teknik direktörüne yakışmayacak talepler olmasındandır. Bunu artık çok fazla da konuşmak istemiyorum. Ve bu talepler saha, saha dışındaki talepler olmasından dolayı da başkanımız artık buna bir dur deme vaktinin daha önce geldiğini söyledi. Fakat biz dedik ki hocam, başkanım bu şu anda sırası değil. Bakın Gazi Osman Paşa maçı da sırası değildi. Lige girelim, lige girelim ama baktık ki hocam kulübün içinde teknik direktörden ziyade bir başkan gibi hareket etmeye başladı. Başkan gibi karar almaya başladı. Başkan gibi insanlarla bir takım çatışmalar yaşamaya başladı. Benimle değil, kulübün çalışan personelleriyle çatışmalar yaşamaya başladı ve artık filmi kopma noktası da oydu. Yoksa Gazi Osman Paşa maçında birinci maçta bir teknik direktör dünyada hiçbir yerde gönderilmez.
Aydınlatıcı oldu hocam. Bunları söylemeniz daha iyi.
Söylemek istediğim buydu. Ama açık ve net, bakın biz hocamın basın toplantısını kulüpte yapmasına izin verdik ya.
Yani bizim gizleyecek, saklayacak kimseden bir korkumuz, arkasından çevirdiğimiz bir dümen yoktu yani. Eğer çevirseydik kulüpte yapmasına izin verir mi? Şöyle düşünün ya, bir sportif direktör olarak hocayı buraya getiren kişi benim. Doğru mu? E ben hocanın gitmesini birinci maçta ister miyim ya? Akıl var, mantık var yani. Birinci maçta gittiği zaman kimedir başarısızlık? Banadır yani. Ama hocam giderken kendi bildiği hataları başkana saramayacağını anladığı zaman kime saracaktı? Futbol camiasına nasıl bir mazeret, gerekçe uyduracaktı? Söyler misiniz? Ha, şöyle bir algı oluştu. Bakın ben teknik direktör olmak istemedim. Ben açıkça söyleyeyim. Teknik direktör arayışına da girdim. Bir takım kişilerle de görüştüm. Ama başkanın şöyle bir tezi vardı. Doğruydu. Kimi getirsek diyecek ki bu kadroyu ben kurmadım. Kimi getirsek ben tanıyana kadar dört beş hafta geçecek, sorumluluk almayacak. Git dedi, giy dedi ateşten gömleği. Madem sen kurdun, işin içinde vardın dedi. Hocayı da sen getirdin. Bilmem şu oldu. Sorumluluk al dedi. Kaçmayacaksın dedi. Ateşten gömleği giydik. Şimdi hoca gitti, yerine sportif direktör geldi. Algı nasıl olur? Ya hocayı yedi yerine geldi olur. Başka bir algı olur mu? Öyle bir algı oldu yani. Yani bunun başka bir açıklaması yok. E giden adam da yerine gelen kişiye kendi futbol camiasında futbolun